Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Tam tamına on iki tane falan soru çözeceğim. Bazıları size binomu öğretecek sorular olacak. dört beş tane de tam sınavlık sorular çözeceğim. Binomdan bir neti cebe indirmeni istiyorum bak. Bir net. Çok uzun bir video olmayacak. Bir neti cebine indirmek istiyorsan bu videoyu sonuna kadar dinle. En sondaki çözdüğüm soruları güzelce öğrendiğinde bir net cebe inecek. Sadece bir tane formül var. Hocam yapabilir miyim hiç bilmiyorum. Gel şimdi, şimdi, şimdi öğreneceksin. Haydi gel bakalım, kesin bir tane soru. Kesin bir tane soru. Bir tanecik formülümüz var zaten. Çok vaktinizi almayacak. Şimdi bize x artı y'nin n'inci kuvvetinin baştan r artı birincinin sorusunu soruyorsa, bak mesela x eksi y'nin baştan dördüncü terimi. Diyeceksin ki r artı bir, baştan r artı birinci diyor ya, baştan dördüncü terimini soruyorsa hemen dörde eşitleyeceksin. R'nin kaç olduğunu buldum, üç. Sonra bir de n'imiz var. N ne yukarıdaki. Bir kombinasyon formülü var. Şimdi r'yi bulduk değil mi? R'yi bulduk. N'imiz kaç bu soruda? on. N'imiz kaç? on. Şöyle bir kombinasyon yazıyorsun şimdi bak. Formül, bir tane formül var. Bu formülü bilen çözecek. Diyeceksin ki n'in r'li kombinasyonu çarpı. İlk terimi işaretiyle beraber alacaksın x. İlk terimin üstüne n'den r'yi çıkarıp bunu yazacaksın. N eksi r çarpı. Sonra ikinci terimi alacaksın işaretiyle beraber y. Bunun üstüne de r'yi yazacaksın. İşte bu baştan r artı birinci terim. Bak baştan dördüncü terimi sordu bana. R artı bir dört dedim, r'yi buldum. N'im üç. Hadi yaz şimdi o zaman. Onun üçlü kombinasyonu. Alıyorum ilk terimimi. İlk terimim ne? X. X'in üstüne ondan üçü çıkarıyorum yedi. İkinci terimim ne? İşaretiyle beraber dikkat. Eksi y'nin üstüne de ne yazıyorum? üçü yazıyorum. İşte onun üçlü kombinasyonu açıyorsun. Bak eksiyi unutma. Tek kuvvet olduğu için işareti eksi olacak. Bulmuş olduk. Şimdi bir de sondan r artı birinci terimi sorduğu durum var. Sondan r artı bir olduğunda da şunun üstüyle şunun üstünü yer değiştiriyorsun. Tamam mı? Şimdi sondan r artı biri sordu mesela. Sondan beş dedi. O zaman diyorum ki r artı bir eşittir beş diyorum. Attım karşıya, r eşittir dört. N'imiz ondu. Diyorum ki onun dörtlü kombinasyonu. İlk terimi alıyorum. İlk terimim ne? X. Bu sefer bunu direkt R'yi direkt bunun üstüne yazıyorsun çarpı. İkinci terimi alıyorum eksi y. Bundan bunu çıkarıp bunun üstüne yazıyorsun. Tamam mı? Sonra diyor ki ortadaki terim. Arkadaşlar bizim bu açılımında her zaman üssün bir fazlası kadar terim vardır. N artı bir terim vardır, unutma, bunu da sordular. Yani direkt bunu değil ama sorunun içerisinde kullandırtıyorlar. O zaman bizim onuncu kuvvet açılımında kaç terimimiz vardır? on bir tane terim vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. İşte bunların ortancasını istiyor. O zaman bir, iki, üç, dört, beş tane solda var. beş tane sağda var. Yani senden baştan altıncıyı istiyor. Hemen diyeceksin ki R artı bir eşittir altı. O zaman R eşittir beş diyeceksin. N'im ondu. onun beşli kombinasyonu. İlk terimi aldım x. Ondan beşi çıkardım beş. İkinci terimi aldım eksi y. Direkt şunu üstüne yazdım. Düzenledim, bitti.
Baştan dördüncü ve sondan dördüncü terimlerin katsayıları eşittir diyor arkadaşlar. Bir bakalım. Baştan dördüncü terim R artı bir eşittir üç dedim. R ise pardon baştan dördüncü diyormuş, ben üçüncüye gitti kafam. R artı bir dört, R eşittir üç. O zaman onun üçlü kombinasyonu çarpı ilk terimim x. X'in üstüne ondan üçü çıkardım, yediyi yazdım. İkinci terimim eksi yedi, direkt üçü yazdım. Bir de sondan dördü bulalım hadi. R artı bir eşittir dört, R eşittir üç. Onun üçlü kombinasyonu yine. Bu sefer ilk terimimin üstüne direkt bunu yazdım üç. İkinci terimim üstüne eksi y. Eksi y'nin üstüne de bundan bunu çıkarıp yazdım yedi. Diyor ki katsayıları eşittir. Eşit gibi duruyor. Bak katsayısı onun üçlü kombinasyonu, onun üçlü kombinasyonu ama eşit değil. Bak şurada bir eksi var. Eksi yedinci kuvvet, yani bunun katsayısı eksidir, eşit değildir. Şimdi birkaç söyleyeceğim, anlatacağım şey daha var. Bu örneğin üstünde önemli bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar sonraki soruda, yani birkaç soru öğreten soru olacak. Açılımını vermiş, açılımında A kaçtır diyor. Hocam n'i bilmiyorum, biliyorum. Eğer bizim şuradaki x'in de üssü bir ise y'nin de üssü bir ise direkt bizim şuradakilerin toplamları n'i verecek. Niye bak? Bizim formülümüze baktığımızda arkadaşlar eğer burası da birinci kuvvet, burası da birinci kuvvet, bakın topla R'ler götürüyor. Yani x'in üssüyle y'nin üssünün toplamı n'i verecek. Ama kuvvetleri bir ise. bir olmadığında da ne yaptığımızı sonraki soruda göstereceğim. Yani bu soruda n beştir. O zaman bizden ne istediğine bakalım. R'yi bilmiyorum. Bilmiyorsan formülü yazacaksın. beşin R'li kombinasyonu bak. Bu formülü yazan soruyu çözecek. R'yi bilip bilmemen önemli değil. İlk terimi aldım iki x. iki x'in üstüne üç gelmiş arkadaşlar. Bak o zaman bunun üstüne ne yazıyorum ben? beş eksi R çarpı ikinci terimim üç y. Bunun üstüne R yazıyorum. İşte bu eşitmiş. A çarpı x küp çarpı y kare. Bak y kare olabilmesi için R'nin ne olması lazım ki? Bak R iki. Şimdi o zaman beşin ikilisini hesapla. beşin ikili kombinasyonu beş çarpı dört bölü iki. Ama bitmedi. Kuvvetler de var bakın. Bunun üstüne üç geldi. ikinin üçüncü kuvvetinden sekiz geldi. Sonra x'in üçüncü kuvvetini yazdım. üçün karesinden dokuz geldi. Bir de y'nin karesi var. Bak şimdi şuradan bir yetmiş iki geldi. Şunları çarpınca da on yaptı. Çarpınca yedi yüz yirmi gibi bir sayıya ulaşmış oldum. Geldim şimdi x'lerin y'lerin kuvvetleri eğer bir değilse ne yapacağım? Bak n'i yine bilmiyorum. N'i bulman lazım. N'i ve r'yi bulan soruyu çözer. Peki ne yapacağım?
Şimdi bak burada x karenin var değil mi? Burada da y kare var. Şimdi biz yine formülü yaz istersen bak. N'in R'li kombinasyonu. N'i de bilmiyorum, R'yi de bilmiyorum. İlk terimim x kare. X karenin üstüne ne geliyor? N eksi R geliyor çarpı. İkinci terimim eksi iki y kare. Bunun üstüne ne geliyor? R. İşte bu açılım yapılmış. A olmuş. X üzeri dört olmuş. Y üzeri altı. Bak şimdi eşitlediğinde yine soruyu çözmüş olacaksın. Bak y üzeri altı. Burada y'nin üstüne iki ile r'yi çarparım. iki r. iki r altıymış. O zaman iki r'miz altı ise r'miz nedir? üç. Şimdi geldim burada üç yazdım. Şimdi x'in üstünün ne olduğunu biliyorum, dört. İşte şu iki ile n eksi üç çarpılmış. iki ile n eksi üç çarpılmış. X'in üstü kaç olmuş? dört olmuş. O zaman dört olabilmesi için buranın iki olması lazım. Buranın iki olabilmesi için de n beş. O zaman n'imiz beşmiş, r'miz üçmüş. Ama daha kolay da bulabiliyoruz bak. Şurada x'in üstünde ne var? dört. dördü ikiye böl iki. altıyı y'nin üssü olan ikiye böl üç. Bunların toplamları bize r'yi verecek. Çünkü üssün üssü durumu var ya, çarpıyoruz. Bak bunun üssü dört. dördü x'in üstüne böldüm iki. altıyı y'nin üstüne böldüm üç. Bu direkt bana şeyi verecek. Toplamları direkt n'i verecek. Neyse, n'in kaç olduğunu bulduk beş. R'nin üç olduğunu bulduk. Şimdi yaz yerine. beşin üçlü kombinasyonu çarpı x karenin üstüne beş eksi üçten iki geldi. Bak x üzeri dört oldu. iki çarpı iki. Çarpı eksi iki y karenin üstü r'nin üç olduğunu biliyorum. Yazdım yerine eşittir a x üzeri dört çarpı y üzeri altı. Gerisi işlem. Az önceki soruda beşin üçlüsü beşin ikilisine eşittir. beşin üçlüsünün ikilisinin on olduğunu bulduk. on çarpı x üzeri dört. Şimdi dikkat. Eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekiz. Y karenin üçüncü kuvveti y üzeri altı eşittir buna. Şimdi bak çarptım eksi seksen a'ya eşit olmuş oldum. Şimdi güzel sorular çözeceğiz. Şimdi güzel sorular çözeceğiz. Dikkat, dikkat, dikkat. Gel bakalım. İfadesinin açılımında beş terim vardır diyor. Terim sayısı her zaman bunun bir fazlasıdır. O zaman n'imiz dörttür. Ortanca terim istiyor. O zaman beş terim varsa bir, iki, üç, dört, beş. Ortanca baştan üçüncüdür. O zaman R artı bir eşittir üç diyorum. R'nin iki olduğunu buldum. N'in de zaten dört olduğunu bulmuştum terim sayısından. O zaman dördün ikili kombinasyonu çarpı birinci terimi x. Üstünü şundan şunu çıkardım. Kare eksi iki y'nin üstüne de direkt ikiyi yazdım, düzenliyorum. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki çarpı x'in karesi var. Eksi ikinin karesinden dört y kare geldi. Şununla şunu sadeleştirdim iki. dört ile üçü çarptım on iki. on iki ile de ikiyi çarptım yirmi dört x kare y kare cevabım Olmuş oldu. Gel şimdi, gel şimdi, gel şimdi. İfadesinin açılımında sabit terim nedir? Şimdi böyle bölüm durumlar varsa sabit terim dediğimiz arkadaşlar x'lerin yok olmasıdır. N'in on olduğunu biliyorum ama R'yi bilmiyorum. Formülünü yaz. Onun R'li kombinasyonu. İlk terimimi aldım x küp. X küpün üstüne ne yazacağım ben? on eksi R yazacağım çarpı. İkinci terimim eksi bir bölü x kare. Bunun üstüne de R'yi direkt yazacağım. Bunun sonunda x'li bir şey kalmayacakmış. A gibi sabit bir sayı kalacakmış. O zaman bizim şuradaki x'linin üssüyle bölüm durumundaki, bak mesela şöyle olacak. Yukarıda x üzeri yedi varsa burada da x üzeri yedili bir şey olacak. Götürecek bunlar birbirlerini. O zaman benim buradaki x'in üssüyle bölüm durumundaki x'in üssü eşit olmalı. Üssün üssü yapıyorum bak burada. X'in üssü üç çarpı ondan otuz eksi üç r yaptı. Bölüm durumundaki x'in üssü üssün üssü ne yaptı? X üzeri iki r yaptı. Şimdi bunlar eşit olmalı ki mesela yukarısı x üzeri on sa aşağısı da x üzeri on olmalı değil mi? O zaman şurayla şura eşitse sabit oluşur işte. O zaman otuz eksi üç r eşittir iki r dedim. Attım karşıya, beş r eşittir otuz oldu. R'nin de altı olduğunu buldum. R yerine altı yaz, işi bitir şimdi. O zaman onun altılısı onun dörtlüsüne eşittir. Sonra buradan x küpün sağlama da yapmış olalım bakın. X küpün üstüne dört geldi. Sonra eksi bir bölü x karenin üstüne de r'miz altı olduğu için altı geldi. Şimdi onun dörtlüsünü hesaplıyorum. on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi. dört tane açtım. dört, üç, iki, biri yazdım altına. Şimdi dört ile ikinin çarpımı sekiz yaptı. Şunları da yazayım durun. X üzeri on iki oldu bakın. Şimdi şuradan da eksi birin altıncı kuvveti bir yaptı. Buradan da x üzeri on iki geldi. Bak sağlaması da oldu. İşte işaretim de artı. Şunların çarpımları sekiz yaptı. Sadeleştirdim. Şunların çarpımları üç. yedi ile üçü çarptım yirmi bir. on ile çarptım iki yüz on cevabına ulaşmış oldum. Diyor ki açılımındaki katsayılar toplamı. Arkadaşlar bu şekilde polinom şeklindeyse katsayılar toplamı için polinom fonksiyon gibi bilinmeyen yerlerine bir yazacağım. Bak sınavda sordukları için hazırlık yapıyorum sana. Birkaç tane soru sonra bu bilgiyi kullanacağız. Katsayılar toplamı ne oldu? X yerine de bir yazdım. Y yerine de bir yazdım. iki üzeri n yaptı. Terim sayısının on altı katıdır. Terim sayısı da üssün bir fazlasıydı. Bunun on altı katına eşitmiş. Hmm. N kaçtır diyor. Şimdi bakın üç verdiğiniz zaman sağlamıyor. dört verdiğiniz zaman sağlamıyor. beş verdiğim zaman sağlamıyor. altı değerini verdiğim zaman iki üzeri altı olmadı. N yedidir arkadaşlar. iki üzeri yedi eşittir. on altı çarpı yedi artı birden sekiz. Bu buna eşit olduğu için n dediğimiz yedidir. Birazdan bunu kullanacağız arkadaşlar. Katsayılar toplamı için bilinmeyen yerlerine bir yazıyoruz. Önemli. Gel şimdi Çıkmış sınav sorularını çözüyoruz. İfadesinin açılımında ax kare olduğuna göre a kaçtır? Yani ben burayı açmışım. A diye bir katsayısı olmuş, x'in üssü iki olmuş. N'imin altı olduğunu biliyorum, r'yi bilmiyorum. Yaz formülü. altının r'li kombinasyonu. Birinci terimi aldım, x kare üstüne altı eksi r'yi yazdım. İkinci terimim eksi bir bölü x küp üstüne r yazdım. Bu hesabı yapacağım. X kare yapmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Yine x'lerin üstleriyle çalışacağım. Yani şöyle mesela. Yukarısı x üzeri on sa aşağıdaki x üzeri sekiz gibi bir şey olacak. X üzeri iki yapacak. Anladık mı? Yani yine x'lerin kuvvetleriyle çalışacağım. Benim şuradaki x'in üssü nedir? on iki eksi iki r'dir. X üzeri on iki eksi iki r'dir. Bölüm durumumdaki x'in üstüne üç ile r'yi çarpacağım. X üzeri üç r. Şimdi biz üslü sayılarda biliyoruz ki bunun üssü yukarı işaret değiştirerek çıkacak. Bunun üstünün sonucunda da x kare olmasını istiyorum. O zaman x'in üssü ne oldu? on iki eksi beş r oldu. Eşittir x üzeri iki. Buranın iki olabilmesi için r'nin de iki olması gerekiyor. on yapıyor. on iki eksi on iki yapıyor. R'miz ikiymiş. O zaman gel buraya. R yerlerine iki yaz. A'yı bul. Altın ikili kombinasyonu altı çarpı beş bölü iki. iki yazdığım zaman buradan dört x üzeri sekiz yaptı. iki yazdım önemli. Eksi birin çift kuvveti bir yaptı. X üzeri de altı yaptı. Bakın şunları sadeleştirdim. üç, on beş yaptı. Şunları da sadeleştirince x kare oluşmuş oldu. Cevabım on beş. Formülü yazan işi bitirir. Gel bakalım. Açılımında baştan dördüncü terim buymuş. A N M toplamını istiyor. N. Bir kere baştan dördüncü terim demek R artı bir eşittir dört. R üç. N'i bilmiyorum. Diyorum ki N'in üçlü kombinasyonu çarpı ilk terimim x kare üstüne n eksi üç yazdım. İkinci terimim eksi iki y küp üstüne üçü yazdım. Eşitmiş sekiz çarpı a çarpı x'in üssü onmuş, y'nin üssü m'ymiş. Şimdi x'in üssünün on olmasından yürüyeceğim. Bak iki ile bir şeyi çarpmışım, üstün üssü ya on olmuş. O zaman iki ile neyi çarparsam on olur? beş. Demek ki şurası beşe eşit bak. iki ile bunu çarpmışız, x'in üssü on olmuş. Demek ki n eksi üç eşittir beş, n'im sekiz. Şimdi n yerine sekiz yazan soruyu çözer. sekizin üçlü kombinasyonu sekiz, yedi, altı bölü üç, iki, bir. Şimdi n yerine sekiz yazdığım zaman sekiz eksi üç beş yaptı. beş ile ikiyi çarptım. X üzeri on. Şimdi burada zaten sıkıntı yok. Eksi ikinin üçüncü kuvvetini aldığım zaman eksi sekiz yaptı. Y üzeri de dokuz oldu. Üssün üssü. Tamam mı? O zaman buradan ne geliyor bakalım. Şu altılar birbirlerini götürdü. Şimdi ne var burada sabit sayımız? Eksi sekiz var, bir de elli altı var. Eksi sekiz çarpı elli altı çarpı x'in üssü on, y'nin üssü dokuz oldu. Bak şimdi.
Burada sekiz var. Burada eksi sekiz var. Şu eksiyi buna verdim. A dediğimiz eksi elli altı olmuş oldu. Sonra başka ne lazım bize? N. N'nin zaten başlangıçta sekiz olduğunu bulmuştuk. M dediğimizin de dokuz olduğunu bulmuştuk. Şimdi şuradan ne geldi? on yedi çıkardık. Eksi otuz dokuz gibi bir cevaba ulaşmış olduk. Şimdi gel bakalım. İşler bir tık karışsın. Gel bakalım. A pozitif gerçel sayı olmak üzere açılımındaki x üzeri on birli terimin katsayısı buymuş. Şimdi n'in on üç olduğunu biliyorum. Diyorum ki on üçün r'lisi. İlk terimim x. X'in üstüne on üç eksi r'yi yazdım. Çarpı. İkinci terimim a eksi yedi bölü x. Bunun üstüne de r yazdım. Eşitmiş burası iki yüz otuz dört bölü a çarpı ifadesindeki e, x üzeri on birli terim diyordu. X üzeri on bir. X'in üstünü on bir yapan olayı bitirir. Burada x'in üstünde ne var? Şuraya yazıyorum. X'in üstünde orada on üç eksi r var. Payda da x'in üstünde ne var? R var. İşte burada x üzeri on bir olmasını istiyor. Bu bunun yanına eksi olarak geldi. X üzeri on üç eksi iki r eşittir. X üzeri on bir oldu. on bir olabilmesi için R bir. O zaman R yerlerine bir yazacağım. Olayımı bitireceğim. on üçün birlisi on üç. X üzeri on iki yaptı çarpı. Buradan bir yazdım. A eksi yedi yaptı direkt. Bölü x eşittir. üç yüz yirmi dört bölü a çarpı x üzeri on bir. Bak şunları sadeleştirince x üzeri on bir yapıyor zaten. İşte on üç ile şunun çarpımı buna eşitmiş. O zaman diyorum ki on üç çarpı a eksi yedi eşittir üç yüz yirmi dört bölü a. Arkadaşlar bundan sonra içler dışlar çarpıp yapı falan yaparsınız ya da a kaçtır diyor. Şıkları yerine yazıp bakın <laughs> video uzamasın, ben geçtim. Diyor ki a pozitif gerçel sayı olmak üzere açılımındaki x üzeri eksi ikili terimin katsayısı x kareli terimin katsayısının on altı katıdır. İki kez formül uygulayacağım. Önce x üzeri eksi ikiyi bulmaya çalışalım. O zaman n'im on. onun r'lisi. Çarpı dedim, ilk terimim x üstüne on eksi r yazdım. Sonra a bölü x'im var, üstüne r yazdım. Bunun sonucunda a çarpı x üzeri eksi iki olmasını istiyor. Şimdi burada x'in üstünde ne var yukarıda? on eksi r var. Aşağıda bölüm durumundaki x'in üstünde r var. İşte bunun x üzeri eksi iki olmasını istiyor. Bunu eksi olarak yukarı çıkardım. X üzeri on eksi iki r yaptı. Eşittir x üzeri eksi iki. Hemen üstlerini eşitledim. Eksi iki bu tarafa artı iki olarak geldi. on iki eşittir iki r. R eşittir altı.
Yani bunun için R'miz altıymış arkadaşlar. R gördüğün yerlere altı yazıyorum. onun altılısı onun dörtlüsüne eşittir. on, dokuz, sekiz, yedi bölü dört, üç, iki, bir. Çarpı x üzeri dört yaptı. altıyı yerine yazınca e, R'miz altıydı. Dikkat et, buradan da a üzeri altı bölü bölü x üzeri altı oldu. Bakın şunları sadeleştirince aşağıda x kare yapıyor. O da aşağıda olduğu için x üzeri eksi iki eşit. Yani bunun katsayısı şurada da sadeleştirdim. dört ile ikiyi sadeleştirdim. sekiz. Şunu şunu sadeleştirdim. üç. iki yüz on. Yani bunun katsayısı iki yüz on a üzeri altı oldu. Şimdi x kareliği bulmaya çalışıyorum. Formülümü aynen koruyorum. Bu sefer burayı x kare yapmaya çalışacağım. Bunun üstünde ne var? E, x üzeri on eksi r var bölüm durumunda. Bak şurasını, tamam mı? Yani yeniden yazmadım. Formüle geri döndürdüm. Aşağıda da x üzeri r var. Çıkardım. X üzeri on eksi iki r yaptı. Bu sefer x'in üstünün kare olmasını istiyor. Kare olabilmesi için x'in r'nin kaç olması lazım? dört. Bu sefer r yerlerine bir de geliyorum. dört yazıyorum. dört yazınca onun dörtlüsü. Biraz önce de onun dörtlüsünü hesaplamıştık zaten. iki yüz ondu. Yine iki yüz on yaptı. Çarpı. Buraya dördü yazdığım zaman x üzeri altı oldu. Buraya dördü yazdığım zaman a üzeri dört bölü x üzeri dört oldu. Bakın sadeleşti. Burası da ne oldu arkadaşlar? iki yüz on oldu. Sonra x karemiz var. X kareyi yazmadım. Katsayı lazım bu. Şimdi diyor ki işte x üzeri eksi iki terimin katsayısı katsayısının on altı katıdır. Yani bunun buna bölümü on altıya eşitmiş. iki yüz onlar birbirlerini götürdü. Şunları sadeleştirdim. A kare eşittir on altı oldu. A'nın dört olduğunu bulduk. Gel bakalım arkadaşlar. Son yıllarda binomdan sorulmuş en güzel soruydu bu. Bütün her şey var içerisinde. N bir doğal sayıdır diyor. İfadesinin açılımındaki tüm terimlerinin katsayılarının aritmetik ortalaması sıfır virgül ikidir diyor. Şimdi aritmetik ortalamayı bulabilmem için katsayılar toplamını bulmam lazım. Sonra terim sayısına bulmam lazımmış. sıfır virgül ikiymiş. Bu açılımdaki x kareli terimlerin katsayıları toplamı nedir? Bir kere katsayılar toplamı için x gördüğüm yerlere bir yazıyorum. Katsayılar toplamını öğrettim. bir yazdım. bir eksi iki bölü bir yaptı. N. Bu benim katsayılar toplamım işte. Şimdi aritmetik ortalama diyor. Mesela yaşlarımızın aritmetik ortalaması hesaplarken A, B, C var. A, B, C'nin yaşlarını toplayıp üçe bölüyorduk değil mi? İşte bu katsayılar toplamım. Kaç terimim var peki? Her zaman üssün bir fazlası kadar terimim vardı. Terim sayısına böldüm. sıfır virgül ikiymiş. Onu da iki bölü on diye yazdım. Sadeleştirdim. bir bölü beş oldu. Şimdi şuraya dikkat edin. Burası eksi bir yapıyor. Eksi birin n'inci kuvvetini almışız. N artı bire bölmüşüz. Sonuç bir bölü beş olmuş. Bak n'in dört olduğu lamba gibi duruyor.
N dört olursa çift kuvvet olduğu için bire dönüştürecek. dört olduğu için beş yapacak. Yani n'imiz neymiş? dörtmüş. Şimdi x kareli istiyor. O zaman diyorum ki dördün r'li kombinasyonu çarpım. X küpün üstüne dört eksi r'yi yazdım. Eksi iki bölü x karenin üstüne r'yi yazdım. Benden x kare olmasını istiyor. Katsayısını istiyor. Hadi x kare olmasını sağlayalım şimdi. Bunun üstüne baktım. Ne geldi? X üzeri on iki eksi üç r geldi. Aşağıda da bölü x üzeri iki r var. Bunun sonucunda x kare oluşmasını istiyor. Yukarı eksi olarak aldım. on iki eksi beş r yaptı. Bunun ikiye eşit olması gerekiyor. Bunun iki olabilmesi için r dediğimiz iki. Şimdi r yerlerine iki yazan soruyu çözer. dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü iki çarpı buradan x üzeri altı geldi. Bak iki ise eksi ikinin karesinden dört bölü x üzeri dört yaptı. Bakın sadeleştirdim. X kareli terim karşımda. Şunu da şunu sadeleştirdim iki. altı ile dördü çarptım. yirmi dört cevabına ulaşmış oldum. Evet arkadaşlar. İnşallah olmuştur. Tamam mı? Bu yirmi beş dakikalık falan bir video oldu. yirmi dakikalık, yirmi üç dakikalık falan. Bunu dinlediysen, anladıysan binom bitmiştir. Bir netice bine indir. Hadi görüşürüz. Bay bay.